Saçlarıma rüzgar değdi, elin gibi, elin gibi. Saçlarıma rüzgar değdi, elin gibi, elin gibi. Ben o rüzgarı tanırım, gül kokulu tenin gibi. Ben o rüzgarı tanırım, dağ kokulu tenin gibi. Sağım yalan, solum yalan, giden yalan, dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan, senin gibi, senin gibi. Sağım yalan, solum yalan, giden yalan, dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan, senin gibi, senin gibi. Geldin öldün, gittin öldün, el attın uykumu böldün. Geldin öldün, gittin öldün, el attın uykumu böldün. Ben bülbüldüm, sen de güldün, bakma bana eller gibi. Ben bülbüldüm, sen de güldün, bakma bana eller gibi. Sağım yalan, solum yalan, giden yalan, dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan, senin gibi, senin gibi. Sağım yalan, solum yalan, giden yalan, dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan, senin gibi, senin gibi. Bu yol gidip dönülmezmiş, bu iz tarif edilmezmiş. Var mı yok mu sezilmezmiş, benim gibi, benim gibi. Sağım yalan, solum yalan, giden yalan, dönen yalan. Döndüm baktım dünya yalan, senin gibi.